Keşke söyleseydin ben bana. O ne la? Ana düştüm. Şş.
Nereye düştün?
Baba düşüyorum. Paraşütüm kapandı bak. Olaya bak. Abi.
Öldün mü?
He, bak bak izliyor musun beni?
Aa düşüyorum harbi düşüyorum lan. Kaldırıyorum kardeşim. Nasıl oldu?
Bilmiyorum ki.
Ters hava mı kapıldın kardeşim?
Paraşüt bozuk çıktı.
<laughs> Bildiğin adam havadan düştü. Oğlum var ya dakika sıfırda adamı kaldırıyorum ya.
Adam gelecek buraya.
Geliyorum.
Ya ben ilk adamı pusarak vururum da. Kapıları kapattım çünkü. Adam neye uğradığını şaşıracak.
Ay tamam yanında gördüm. Yan eve giriyor.
Benim eve giriyor mu?
Diyor sen neredesin? Yok senin eve daha girmedi. Yan evde. <laughs> Ben yattım daha. Aslında ben sıkıp vurabilirim lan. Arkandaki pencereli eve bakabiliyor musun? Çıkınca oradan vurabiliriz.
Bence dur ya. Pusalım.
Tamam hadi bekle. Bir adam bana sıkmazsa sıkmayacağım ben. Daha da yattım. Ben de hayvan gibi açayım ama <laughs> yattım yani. Ben sana info vereceğim. Hala evde. Atladı camdan aşağı. Senin eve giriyor. Şu an girmiş olması lazım.
Okey.
Göremiyorum.
Araba geldi.
Tamam sen devam et evine fokusu. Arkadaşı büyük ihtimal.
Üst kata çıkıyor.
Aynen arkadaşı. Tamam bekle.
Kit buldum bundan.
Yazık la. Oğlum ne yazık la. Vallahi yazık. Al şunu.
Biz bir tane adam beklerken iki tane yorduk.
Aynen. Bu adam mutlu çıktı. Oğlum adamlar oyunda soğuttuk ya la. Halbuki bir bilgisayarı paraşüt.
Yelek lazım bana. Yeleği var mı?